Arkadaşlar yeni bir ilanda yine birlikteyiz. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü sözleşmeli personel alım ilanında bulundu. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü merkez ve taşra hizmet birimlerinde çalıştırılmak amacıyla ekli listede yerleştirileceği bölgesi, ili ve birimi belirlenen beş adet sözleşmeli büro personeli, üç yüz iki adet sözleşmeli tekniker ve yüz adet sözleşmeli koruma ve güvenlik personeli pozisyonlarına altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrası kapsamında istihdam edilmek üzere sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek ikinci maddesinin birinci fıkrasının B bendine göre K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak şartıyla suretiyle sözleşmeli personel alacaktır. Pozisyonlar ve adaylarda aranan nitelikler arkadaşlar genel şartlar öncelikle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinin bir, dört, beş, altı ve yedi numaralı alt bentlerinde yer alan şartları taşımak. Başvuru yapılacak ünvan ile aynı ünvanda kamu kurum ve kuruluşlarında sözleşmeli olarak çalışmıyor olmak. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'nun dört B maddesinin bu şeklinde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemezler hükmüne uygun olmak. Özel şartlar arkadaşlar, büro personeli ve sözleşmeli tekniker unvanları için iki bin yirmi yılı K P S S B grubu P doksan üç puan türünden yetmiş ve üzeri puan almış olmak. Aşağıdaki tabloda belirtilen bölümlerden mezun olmak. Sözleşmeli tekniker arkadaşlar Tapu Kadastro Meslek Yüksekokulu Tapu ve Kadastro Tapu Kadastro bölümlerinden mezun olmak. Emlak yönetimi, emlak ve emlak yönetimi gayrimenkul yönetiminden mezun olmak büro personeli için. Yine sözleşmeli tekniker için harita, harita kadastro, harita ve kadastro, harita ve maden ölçümü bölümlerinden mezun olmak. Adayların mezun oldukları ön lisans programlarına uygun pozisyonlara başvuru yapmaları gerekmektedir. Farklı bölüm mezunlarının başvuruları geçersiz sayılacaktır. Sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi unvanı için yirmi altı dokuz iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa dahi, arkadaşlar süreler geçmiş olsa dahi özel hayata ve hayatın gizliliğine, Gizli, gizli alanına ve cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçları, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma. Bakın bütün bunları okursunuz sizler de, çok zamanınızı almak istemiyorum. Kaçakçılık ve fuhuş suçlarından mahkum olmamak. Anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine, özel hayata ve hayatın gizli alanına, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçlarından dolayı hakkında devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma bulunmamak. Lisans mezunları için iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı kamu personel seçme sınavından K P S S P üç. Ön lisans mezunları için yine iki bin yirmi yılı kamu personel seçme sınavından P doksan üç. Ortaöğretim mezunları için ise iki bin yirmi yılı kamu personel seçme sınavından P doksan dört puan türlerinden geçerli bir K P S S puanı almış olmak. En az lise ve denge okul mezunu olmak. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak. İlanda belirtilen son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş ve otuz bir yaşından gün almamış olmak. Boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark on üçten fazla, on yediden az olmamak. Erkeklerde bir yetmiş santim, kadınlarda bir altmış santimden kısa olmamak. Örneğin bir seksen santim boyunda olan bir adayın kilosu seksen artı on üç doksan üçten fazla, seksen eksi on yedi altmış üçten az olmaması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı ve bedensel engeli bulunmamak, atanmaya hak kazanan adaylar tarafından E, F, G, H maddelerinde belirtilen hususlar tam teşekküllü sağlık kurumlarından alınacak sağlık kurulu raporuyla belgelendirilecektir diyor. Başvuru şekli arkadaşlar süresi otuz on iki iki bin yirmi bir tarihinden, yani henüz başlamadı, otuz Aralık'ta başlayacak. sıfır yedi bir iki bin yirmi iki tarihi saat yirmi üç elli dokuza kadar E-Devlet üzerinden Tapu ve Kadastro Müdürlüğü Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı ise alim kariyer kapısı nokta civiko nokta gov nokta tr üzerinden yapılacaktır. Şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Adaylara ait K P S S puanı, eğitim, mezun olduğu bölüm, askerlik, adli sicil kaydı ve kimliğine dair bilgiler başvuru esnasında E-Devlet üzerinden ilgili kurumların web servisleri aracılığı ile temin edilerek başvurular alınacağından adaylardan bu aşamada belge istenilmeyecektir. Adayların söz konusu bilgilerinde hata mevcut ise başvuru yapmadan önce ilgili kurumlardan gerekli güncelleme ya da düzeltmeleri yaptırmaları gerekmektedir. Atanmaya hak kazanan adayların ibraz edecekleri belgeler ayrıca yayınlanacaktır.
Yurt içindeki veya yurt dışındaki öğrenim kurumlarından mezun olup bu ilanda aranılan öğrenim durumuna ilişkin denkliği olan adayların diploma veya mezuniyet belgesi yerine denklik gösterir belgelerini P D F ya da JPEG ortamında sisteme yüklemeleri gerekmektedir. Erkek adayların askerlik bilgilerinde hata olanların herhangi bir askerlik şubesinden askerlik bilgilerini düzelttikten sonra başvuruda bulunmaları gerekmektedir. Kamu kurum ve kuruluşların sözleşmeli personel dört B pozisyonlarında tek taraflı fesheden adayların bir yıllık bekleme süresi doldurulduklarını belgeledik, belgelemeleri için görev yaptıkları eski kurumlardan alınmış onaylı hizmet belgesinin P D F'si ve JPEG programında başvuru sırasında yüklemeleri gerekmektedir. Başvurunun bitim tarihinden sonra yapılacak olan değerlendirmelerde usulüne uygun olmayan, eksik veya yanlış bilgi ve belgelerde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Adaylar başvuru değerlendirme sonuçları ile yerleştirme süreci ve sonuç bilgilerini kariyer kapısı, kamu işe alım platformu üzerinden takip edebilecek olup ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Adayların işlem süreci ve gelinen aşamaları ile İlye Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü internet sayfasında t k g m nokta gov nokta t r'de yayımlanan duyuruları takip etmesi gerekmektedir. Başvuruların değerlendirilmesi ve atama var. Başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra adayların K P S S B grubu puanı esas alınacak ve en yüksek puan alan adaydan başlanarak sıraya konulmak suretiyle ekli listede belirtilen birimlerin karşılarındaki ilan edilen boş kadrolara asil olarak atanmaya hak kazanan adayların yerleştirilmesi yapılacak. Asil sayısının iki katı kadar yedek sayısı belirlenecektir. Puan sıralaması sonucunda puanların eşit olması halinde diploma notu yüksek olan adaya, diploma notunun eşit olması halinde ise doğum tarihi önce olan adaya öncelik tanınacaktır. Genel hükümler var arkadaşlar. E, yapılacak olan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumsuz neticelenen, gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya belge verdiği sonradan tespit edilen adayların müracaatları kabul edilmeyecek, atamaları yapılmış olsa dahi iptal edilecek ve kendilerine bir bedel ödenmişse bu bedel yasal faizle birlikte tazmin edilecektir. Bu durumdaki adaylar hakkında genel hükümlere göre yasal işlem yapılacaktır. Atanmaya hak kazanıp süresi içerisinde başvurmayanlar, feragat edenler, atanması iptal edilenler veya göreve başladıktan sonra herhangi bir nedenle kurumdan ayrılanların yerine yedek adaylardan puan sıralamasına göre atama yapılacaktır.
İletişim bilgileri var arkadaşlar. Herhangi bir konuda takıldığınızda destek alabileceğiniz Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Personel Dairesi Başkanlığı, Dikmen Caddesi No on dört, Bakanlıklar, Ankara. Telefon sıfır üç yüz on iki beş yüz elli bir kırk beş on yedi veya beş yüz elli bir kırk yedi on altıdan telefonla da takıldığınız noktalarda bilgi alabileceksiniz. E-posta adresi personel nokta kadro et t k g m nokta gov nokta t r'dir. Müracaat etmeyi düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı, takıldığınız herhangi konu varsa yorum yazmayı unutmuyoruz. Hepinize şimdiden başarılar, sevgiyle kalın.